Edirne Belediyesi Sağlık İşleri, buyurun. İyi günler. Şimdi orası biliyorsunuz Şükrü Paşa Mahallesi en büyük mahallemiz. Yaklaşık 40 bin nüfusu var. Her gün dağıtıyoruz. Bütün mahallelerde dağıtılıyor. Şükrü Paşa'da da dağıtılıyor. Mutlaka gelecek. Yani Edirne'deki bütün evlere belediyemizin dağıttığı maske, kolonya, el dezenfektanı ücretsiz olarak mutlaka ulaşacak. Evet.
Buyurun.
Tamam bak ben belediye başkanıyım. Şu anda benimle konuşuyorsun. Evet.
Evet beyefendi, pazartesi sabah itibariyle belediye başkanımızın vermiş olduğu talimatla ekiplerimiz oluşturuldu. Arkadaşlarımız saha çalışmasına başladılar.
Tamam. Hiç merak etmeyin, gelecek.
Ve mahalle mahalle, kapı kapı, daire daire ekiplerimiz maske dağıtıyorlar.
Hiç merak etmeyin. Oluyoruz, oluyoruz, oluyoruz. Hiç merak etmeyin, oluyoruz.
Mutlaka sizin sokağınıza geldiklerinde sizlere de ulaştıracaklardır.
Şu ana kadar yaklaşık 400 bin maske dağıttık Edirne'de. 400 bin adet.
Evet, mutlaka ulaştıracak arkadaşlarımız.
50 binden fazla kolonya dağıttık. Yine aynı şekilde el dezenfektanı dağıttık. Tüm evlere girecek. Tüm evlere. Sadece sizde değil, bütün mahallelerde dağıtılıyor.
Evet, haklısınız zaten.
Ama biraz sabır oldu mu? Biraz sabır. Arkadaşlarım dağıtıyorlar. Sahada dağıtıyorlar şu anda.